Bir tane al buradan.
Ben senin oğluna hep bakıyorum.
O, bu biraz ağır ama mecbur götüreceksin abla. Getiriyor mu?
Kılmak. Teravih namazı Ramazan akşamının ihyası demek. Bütün
Aleykümselam, iyi akşamlar. Ama içeriye bir kenara koy onu sen. Sen erzağını da getirdik abla.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden. Amin.
Allah hayrınızı kaçırmasın.
olacağız inşallah. Dediğimiz gibi her gecesi kandil ve yine Kur'an-ı Kerim'in bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inzal oluşunun, yani Kur'an'ın ilk oku emrinin gelişinin gerçekleştiği ay Ramazan ayıdır.
Ramazan'ın bereketi arkadaşlar. Ramazan'ın bereketi. Bak bunlar böyle hizmet ediyor. Bu araba hizmet ediyor. Ağzı olan da konuşuyor işte. Yedi senedir ne yapıyor bunlar diye takdir etmiyor da bazıları.
Evet. Yani demek ki Kur'an'la olan ilişkimizi yine sadece yakaladığımız zaman bir aylık, yani on dokuz ay seksen küsur yıla tekabül ediyor. Bir ay ibadet yapıp ya gerçekleştirmişiz gibi oluyor.
Al.
Allah kabul etsin.
Hadi. Hadi.
Sağ olun abi.
Ha.
Sağ olun, kabul etsin.
Götürebilir misin?